Adana Seyhan ilçesi Gülpınar Mahallesi muhtarı Tahir Yesin Bey Zeydan Karalar'dan bir şikayet etti, bir şikayet etti efendim. Yani biz Zeydan Karalar'ı böyle bilmezdik. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Bey de 5 dönemdir yani birçok belediye başkanı görmüş bir muhtar abimiz. Buyurun efendim.
Bir sene oldu yani, bir seneyi hemen hemen bir seneyi doldurdular. Şu ana kadar bize kesinlikle hiç eğilmediler, hiçbir hizmet yapmadılar ve yaptıramıyoruz. Yani bu nedir yani? Belediyelik böyle mi? Belediyelerin görevleri nelerdir? Yani bunları bilmeleri lazımdır. Zeydan Karalar 5 sene Seyhan'da görev yaptı. Yine de bize bir şey yapmadı, yaptıramadık. Yani şu anda yamalarımız Meydan Caddesi, Obalar Caddesi. Zaten iki caddemiz var, ikisi de yani yemin ediyorum arabalar geçmiyor, geçemiyor. Hizmet böyle midir? Yani böyle mi hizmet yapacak? Hani verdiği sözler? İşte ben büyükşehir kazanırsam böyle yapacağım, böyle yapacağım, bunları yapacağım. Altyapıları yapacağım, şu, bütün milletin sorunları çözeceğim. Yani hizmet bu mudur? Belediyeler kendi hizmetlerini bilmiyor. Yemin ederim bilmiyor. Ben 5 dönemdir buranın muhtarıyım, daha böyle bir başkan görmedim. Kesinlikle görmedim. Biz ta ne zamandan beri muhtarız. Ben Yıldıray Arıkan'ın döneminden güzel hizmetler aldım. Azim Öztürk'ün döneminden güzel hizmetler aldım. Akif Akay'a da özellikle teşekkür ediyorum. En az gelir yani bizimle birebir görüşüp sorunlarımızı soruyor. Geçen tek başına parkın içine geldi. Beni de çağırdı, muhtarım hele gel, senin sorunların nelerdir? Ve bütün sorunlarımı önüne attım, söyledim. Ve dedi sana söz veriyorum bütün sorunlarını çözeceğim. Ama büyükşehirde kesinlikle bugüne kadar hiç kimse yanımıza gelip yani sorunlarınız nedir? Sizin hizmetleriniz yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Kesinlikle böyle bir şey ne soruldu ve ne gelip soruyorlar. Yani yazıklar olsun. Ben böyle diyorum. Bütün hizmetler Akkapı, Hadirli, Mıdık, bilmem nereye nereye veriyor Eski Bey. Hayırdır ya, biz insan değil miyiz burada? Bizim insanlarımız insan değil mi? Yani ben özellikle Zeydan Karalar'a sesleniyorum. Yapamıyorsa istifa etsin. İşçi katliamı yapıyor, onu biliyor. Bütün işçilerin ekmeğiyle, çöpçülerine kadar ekmekleriyle oynuyor. Seyhan'da talan edildi. Edilmedi mi? Seyhan'ın bütçe açığı biliyor musunuz ne kadardır?
Yani belediye meclis üyeleri orada toplantılarda bazı meclis üyelerine, belediye toplantı, meclis toplantılarına katılıyoruz ve onların söyledikleri müthiş, yani korkunç bir şey. Yani Seyhan'ın borcu da var ama Seyhan yine eğiliyor, eğim yapılıyor. Yani bize az çok bir hizmet veriyor. Gelip dertlerimize, yani dertlerimizi soruyor. Dertlerimize derman oluyor ama büyükşehir kesinlikle bugüne kadar bir çivi benim mahalleme çakmadı ve çakmak da istemiyor yani. Evet, ırkçılık yapıyor. Tamamıyla ırkçılık yapıyor. Yazıklar olsun. Ben 5 dönemdir buradayım. Bu Arap'tır, bu Kürt'tür, bu Laz'dır, bu Çerkez'dir, bu Alevi'dir demeden eşit olarak yardım ettim, eşit olarak hizmet verdim. Gücüm yettiği kadar belediyeden hizmet istedim. Ama yazıklar olsun diyorum. Büyükşehir'e yazıklar olsun. Ayıp, çok ayıptır. Bu ayıplar onların ayıbıdır, bizim değil. Biz belediyelerden hizmet isteriz, bize verirlerse hizmet yapabiliriz. Vermeseler biz ne yapabiliriz muhtar olarak? Yani bütün Adana muhtarlarına geçerli olarak söylüyorum bunu. Sadece Gülpınar değil. Benim bitişimdeki mahalleler Meydan Mahallesi, Yeşiluva Mahallesi, Mirza Çelebi Mahallesi, Dumlupınar Mahallesi, Meydan Mahallesi, Gülpınar Mahallesi, Dağlıoğlu Mahallesi. Hayırdır ya? Ya niye bu güney mahallelerine hizmet verilmiyor? Ben sadece kendim için demiyorum. Bütün muhtarlar için söylüyorum. Bütün bu mahalleler için konuşuyorum. Yazıklar olsun diyorum. Bu ırkçılığı bıraksın, bıraksın. Sadece yani bir kesim ona oy vermedi. Adana verdi, Adana. Adana ona oy verdi, kazandı. Hüseyin Sözlü'nün döneminde biz çok güzel hizmetler yaptık. Hüseyin Sözlü'ye gerçekten şimdiden teşekkür ediyorum. Bize yaptığı hizmetten dolayı teşekkür ediyorum. Hayırdır ya bu hizmetler yani bize vermeseler vallahi biz basına çıkarız. Her türlü konuşuruz ve onların hakkında ne gerekiyorsa onu da söyleriz. Hizmet versinler, konuşmayalım. Bizi kimse susturamaz, kusura bakmasınlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.